Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile oynayacağız. Hadi o zaman başlayalım. Şarjım 12 bu arada. 5 kişi giriyorum. 4 kişi bulundu. Oh be, sonunda giriyoruz. Arkadaşlar şimdi sizinle beraber maçımıza girdik. Ne oldu? Şey attı. Bak bak, bu gibi bir şey oldu, attı. Hemen girdim, tekrardan geliyorum. Arkadaşlar video devam ediyor. Ben atladım ama denizin üzerine <laughs> atlamışım. En yakın bir taraf var. Şimdi yüzüyoruz. Oha, ilk defa birinci bire girmişim.
Susmaz gönlümün yarası, çık gel Allah'ın belası. Şarkı söyleme çok iyi. Arkadaşlar 3 numaralı savaşçı bir belaya bulaştı ve şu anda hala belaya bulaşıyor. Evi, sevi, cevi, selvire ve yeresi, berimi. Arkadaşlar videoyu bir böyle 5-10 saniyeliğine durdurdum. Kardeşim geldi odaya. Faruk merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Şimdi arkadaşlar ben videoyu durdurduğum esnada bir adam hakladım. Yani öldürdüm. Şurada köşede de gördüğünüz gibi skor 1 ve şurada birisini daha gördüm gibime geldi ama tamam, birisi yokmuş. Hadi. Bir tane de Toros buldum bu arada. <laughs> Arkadaşlar size şarkı söyleyeyim mi? Susmaz gönlümün yarası, çık gel Allah'ın belası. Arkadaşlar şu an böyle yolda ilerliyorum. İkinci sıradaki Malı Mousa 9. adlı arkadaşımızın yanına doğru ilerliyorum ama yani onun şeyde kaldığını bildiğim için şöyle dümdüz gidiyoruz. Ya ben şunu bir... Ya hayır, hayır, hayır.
Arabanın
Ya hayır ya. Niye atlıyorsun gerizekalı? Hadi.
Abi şimdi videondan oldu. Söyle. Şimdi video kayıtın oldu. Başlattın, şimdi izleyiciler seninle ne diyecek? Söyle. Nereye doğru gidiyor?
Arkadaşlar ölebilirim her an bu arada. Bir dakika, şu kayıt ediciyi şuraya alayım. Hızlı hızlı yardım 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 yazayım yani, ne yapayım?
Ya hadi. Yardıma gelin ya.
Abi bir tane daha birisi var. Bak. O nereden çıkıyor?
Öldük. Neyse. Ben bir daha maça başlayacağım arada yani. Diğer bir tane de burada kalan arkadaşlarımızdan şey isteyebiliriz. Yani bir dakika. Şurada şey gelir.
Yani arkadaşlar abi ön sebebi arabanın adam fark etmedi demek.
Evet.
Yani zıpladığı için adam olmak da kolay oldu.
Hayır, adam değil de. Ben aslında arabadan inmeye tıklamışım yanlışlıkla. O yüzden oldu. Bu arada ben şunu bir çık lobiye döneyim. Tekrar maça gireyim ama hala sizin video devam etsin. Gümüş IV. Devam edelim.
Şimdi böyle mi oynuyor?
Hayır. Şu anda çıkış yaptım ben. <laughs> Arkadaşlar şimdi lobiye dönüyorum. Bir daha maça gireceğim. Siz kesin izleyeceksiniz. Hiç sıkıntı değil. Ben videoyu bir durdurayım burada. Şşş. Arkadaşlar ben maçı başlattım şu anda. Şu anda yani böyleyiz falan. Atlayalım mı? Neredeyiz? Bana kalırsa ben direkt olarak atlayayım bence.
Yani yere atladıysan
Şurada küçük küçük evler var bak. Bu sefer açmayacağım. Daha binlerin.
başlatmadın mı daha? Hı? Abi başlatmadın mı daha? Hı? Nasıl geliyor? Onu öldürebilir mi?
O benim takım arkadaşım ki. Hadi bakalım basalım ve
Kontrol ediyor mu?
evet.
Kim kontrol ediyor?
Bilmiyorum.
Beni niye takım arkadaşın ölüyor?
Onu evet birisi kontrol ediyor. Bir arkadaş kontrol ediyor.
Senin niye takımın?
Benim takımıma geldi.
Neye bırakıp geliyor?
Kendisi gelsin bana. Fark yalnız bir şey söyleyeyim mi kardeşim yani. Biz videoyu bıraktık, kendi kendimize konuşuyoruz yani. Arkadaşlar şimdi ben şöyle bir eve çıktım hemen direkt olarak. Burada bir arabayı durduracağım. Çıkacağım hemen şuradan birer tanesi falan bulalım. Oyun alanı 5 dakika içerisinde alacakmış.
Ne yapı var?
Yok evde hiçbir şey.
Niye o tabanca sesi?
Tabanca sesi bu taraf buradan geliyor. Buradan gelmiyor ama şeyde yani tabanca sesi var.
Evet.
Allah. Vallahi bak birini gördüm ben orada.
Kim var?
Bilmiyorum, direkt olarak. Hadi.
Hadi.
Hadi be Toros.
Hadi be Toros.
Beni tekrar etmez misin? Lütfen, videodayız.
Tamam, tekrar etmeyin. Ama arabanın sürüşlerini tekrar ederim. Çat.
Ama sessiz olursun. Ben şu anda arkadaşlarla video çekiyorum.
Çiğnemek bir şeyler söyleyebilir miyim?
Hayır.
Başka bir şey. Bir tane daha buldun. Tava buldun la. Abi siz tavayla ne yapacağız? Tava.
Götümüze sokacağız.
Ne yapıyorsunuz? Söyle. He?
Öldürüyoruz.
Kafayı vurarak mı? Birisi var. Arabanı al, atla git. Ama senin takım arkadaşın. Kim o abi?
Alo.
Abi arabaya binen de kim? Abi ne senin araban bir de?
Takım arkadaşım. Arkadaşlar ses çıksın ses.
Abi. Abi. Abi.
Hı.
Bak. Arkadaşlar yazar. Abim Toros arabasına geliyor değil mi?
Hayır. Deme. <laughs>
Niye demezsem ne olur? Dersem ne olur abi?
Dersen seni döverim.
E dersem ne olur, izleyiciler ne der? Söyle. Söyle ne der?
Bilmiyorum ve sus.
Hani beğenmezler demez misin? Yani beğenmezler. Abi bir tane daha Toros oldu.
Buldum ama almayacağım. Çünkü güzel arabalar yok. Güzel araba bulana kadar hiç sadece bu arabayla gezeceğim.
Canavar kamyon bulasan değiştirir misin?
E tabi.
Niye? Canavar kaymamış. Senin o küresi arabayı öğretmen. Bir tane daha bulduk aynısından. Şu arabam benim öyle geldi. Aa, o ne lan? Bir araba. Pencere mi? O şu an pencere. Yol kesişi. Ya bir şey buradan nasıl geçecek? Anne. Abi sen oyun mu oynuyorsun? Ana yine çarptı. Vallahi ben çok seslenmeyecektim.
Hı hı. Ama sen benden çok sesleniyorsun.
İzleyiciler bunu.
Neyse boş ver ya. Arkadaşlar şu an yanımda kardeşim var. Birazcık boş boğaz açtı. Siz ona aldırmayın canlarım benim.
Yani
Yıkılıyordu. Faruk, o ses ağzından bile çıkmasın. Böyle gitmemiz gerekiyor.
abim hız canavarına gelecek birazdan. Ama canavar kayma olursa vallahi insanları çarpa çarpa geçip gidecek.
Buna da çarparım ki.
Evet ama biraz ölmüyor Toros olduğu için. Söyleyebilir miyim? Çok Toros olduğu için çok iyi vuramıyor. Onunla bir hız eziyor, görüyor. Acele geçiyor. Şu anda bizi duyuyorlar mıdır?
Arkadaşlar abimin değişi çok normal. Yani abim kamyoneti bulabilirse bunu da çiğneyebiliyor ama onun çiğneyişi çok güzel. Ve o şey yapabiliyor. Zıplayabiliyor. Hız canavarı olduğu için hızla yapabiliyor. Canavar kayma olduğu için canavar şeyi de yapıyor. Canavar kamyonet olmadığı için. Kontrol. Abi oraya tıklayınca ne oluyor?
Gaza basmıyorsun.
İniyor musun? İniyor musun da? E orada kapı şey diyor. E nerede iniyorsun?
Hayır.
Hı.
Şu an otomatik sürülüyor.
Abi sen nereye gidiyorsun?
Konumun gösterdiği yere gidiyorum abicim.
Tamam. Da. E niye kendin kullanıyorsun dondurmayı? E dondurmayı da kendisi yapacak. Vuruyordun. Çarpıyordun, kaza yapıyordun. Abi az kalsın orada kaza yapıyordun değil mi?
Ne?
Kaza yapıyordun.
Oğlum konum gitti lan.
Nerede konum?
Buraya kadar boşuna geldik. Dön dön dön.
Konum nedir? Söyle.
Konuma gelmemiz gerekiyordu. Geldim ve hiç kimse yok.
Yanlış mı yere geldin? Hı?
E tabi. Kaçak konum işte.
Şimdi bir daha mı bir yere gideceksin? Şimdi yolun ayrıldı mı? Orada mı?
Hı hı.
Hı?
Hı hı.
Şimdi başka bir yere mi gidiyor?
Hı hı.
O direksiyon gösterdiği yere.
Hı hı.
Abi konumun nedir?
Ah, güvenli bölgede kalmaya çalışmak.
Sen.
Hayır.
Ne?
Hayır. Olamaz.
Ne oldu?
Uyarı kırmızı bölge etkin.
Ne diyor? Ne oldu?
Şu ne? Ata binek mi? Ata.
Dur lan o hızlı gidiyor mu?
Bilmiyorum. Hayatımda ilk defa at deneyeceğim.
Görüyor musun?
Hı hı.
Ne?
Oğlum at arabalardan daha hızlı gidiyor lan.
Seninkine gidecek mi? Öykünün nereye gittiğini görebilirsin.
Hı hı.
Soyguncu var.
Araba.
Hani.
Hı hı.
Ya ona bilmiyorum. Hızlı değil.
Motor.
Aa, o da çok hızlı değil. Hızlı olan şeyleri söyleyeceğim ben. Abi şuraya basınca ne oluyor? Hı? Söyle. Ne oluyor abi oraya basınca?
Bir şey olmaz, sus gari.
Ya bir şeyler oluyor oraya basınca.
Arkadaşlar bu arada tavsiyem olsun, PUBG Mobile'da at daha hızlı gidiyor yani arabalara göre. Ben kıyasladığıma göre yani. Ama ben sadece kendi görüşüme göre dedim yani. Siz kendiniz bilirsiniz. Hani bizim şeyimize falan karşı ödemeyin yani. RZM2 Mustafa mı? Konumu nerede lan o çocuğun? Hah, bulduk.
Nerede?
Buldum konumlarını.
Burada mı?
Bekle RZM Mustafa, geliyorum.
Mustafa kim abi?
Bilmiyorum.
Ne seni çağırıyorlar?
Koş koş koş.
Abi seni mi çağırıyorlar?
Help me. Sus Faruk sen de ya. Hadi geldim Mustafa yardıma. Bas ya, bas bas bas. Bir dakikan kaldı. Furkan bas. Buraya kadar, buraya doğru gelmiyor değil mi? Bekle Mustafa, geliyorum. Ölme.
O ölüyor mu?
Ölecek.
Kimi öldürdü?
Ya ölmüş ya.
Ölmüş mü?
<laughs>
Nerede?
Sus bak, beni lafa tutma. Koş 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 koş. Oğlum benim at. At basıyor lan.
Abi az önce tane araba bulduk.
Evet arkadaşlar, siz hiç PUBG Mobile'de hiç ata bindiniz mi? Abi bilmişlerle.
Bilmiyorum daha, ben bu videoyu yayınlayacağım, yani atacağım. Ondan sonra yorum falan gelirse belki. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bu video bence aşırı uzun oldu. Ben bu videoyu artık kapatayım diyorum ama videoyu 30'a tamamlamak da istiyorum yani. Neyse ben videoyu kapatayım. Gene oynamaya devam edeceğim ama. Bay bay.
Kapat. Bay bay. Yani yeni mobile'de görüşüyoruz.